Ü sesi cümle okuma çalışması. Haydi birlikte okuyalım.
Evet çocuklar, önce heceleyerek sonra hecelemeden birlikte okuyalım. Ü, mit, ümit, tü, lü, tülü, tak. Şimdi ümit, tülü, tak. Bir kere daha. Ümit, tülü, tak. Ülkü, ülkü, A, ta, Türkü, Atatürk'ü, ta, nı, tanı. Ülkü, Atatürk'ü tanı. Bir kere daha. Ülkü, Atatürk'ü tanı. Ümran, Ümran, Ütü, ütü, al. Ümran, ütü, al. Bir kere daha. Ümran, ütü, al. Ü, nal, Ünal, tül, tül, ü, tü, lü, ütülü, mü. Ünal, tül, ütülü mü. Tekrar okuyalım. Ünal, tül, ütülü mü? Ümit, ümit, tülü, tülü, katla, katla. Ümit, tülü, katla. Tekrar edelim. Ümit, tülü, katla.
M T Mete Atatürk'ü Atatürk'ü anla anla. Mete Atatürk'ü anla. Tekrar edelim. Mete Atatürk'ü anla. Ülkü ülkü Ünala Ünala Ülkeni ülkeni anlat anlat. Ülkü Ünal'a ülkeni anlat. Tekrar edelim. Ülkü Ünal'a ülkeni anlat. Ülkü ülkü Atatürk'ü Atatürk'ü anlat anlat. Ülkü Atatürk'ü anlat. Bir kere daha. Ülkü Atatürk'ü anlat. O en ünlü ünlü komutan komutan. O en ünlü komutan. Bir kere daha. O en ünlü komutan. Tülin tülin kütleni kütleni tart tart. Tülin kütleni tart. Bir kere daha. Tülin kütleni tart. Kütür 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 kütür. Erik erik tat. Kütür kütür erik tat. Bir kere daha. Kütür kütür erik tat.
Tülin, tülin, kütük, ten, kütükten, atla, atla. Tülin, kütükten, atla. Şimdi bir kere daha. Tülin, kütükten atla. Ümit, ümit, tülini, tülini, kutla, kutla. Ümit, tülini, kutla. Bir kere daha. Ümit, tülini kutla.